Er, Ersin Yekin var beyler.
Aa, şeyi açsak konuşuyorlar mı acaba?
Beyler gururumuz uçakta, gururumuz uçakta oğlum, boş konuşmayın.
Tamam oğlum, benim annem senden olduğu için sıkıntı yok. Ersin! Ersin! Haydi boş iki, boş iki.
Ersin adamsın kardeşim, adamsın.
Lan Gatka'da. Kuariye falan mı gitsek acaba?
Öldü. Musab Yıldız öldü.
Vallahi.
Ya vuruldu.
Bunlar hala Georgopol'da ya. İslam galiba. Gidelim mi oraya?
Ha?
Yardıma mı gitsek Ersin Yekin'e?
Vuruldu.
O zaman yardıma gidelim. Onlar tepede. Allah.
Devam devam. Bin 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 bin.
Bin, bekle bekle lan.
Aa!